Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çevre ve toplum konusunun en son bölümünü ele alacağız. Öncelikle çevre politikalarıyla devam edelim. Sanayi devriminden sonra nüfusun artması, gelişen teknoloji ve şehirleşme doğal çevre üzerindeki baskısını arttırmıştır. Biyoçeşitliliğin azalması, su, toprak ve hava kirliliği çevre sorunlarının farklı boyut kazanmasına yol açmıştır. Günümüzde çevre sorunları ülkelerin sınırını aşarak küresel boyut kazanmıştır. Çevre sorunlarının giderek karmaşıklaşması ve artması ülkelerin çevre politikaları geliştirmesini zorunlu hale getirmiştir. Bu çevre politikalarının amaçlarına baktığımız zaman insan sağlığı ve çevrenin korunmasını sağlar, beşeri ve ekonomik faaliyetlerin çevreye verdiği zararları azaltır, çevre sorunlarına karşı koruyucu ve önleyici önlemler belirler, tüm ülkelere çevrenin korunması için sorumluluk yükler, insan davranışlarında çevre dostu olmasını ve kentleşmeden kaynaklanan sorunlara çözüm üretir, doğal kaynakların akılcı ve dikkatli kullanılmasını sağlar. Bunun beraberinde sürdürülebilir kalkınmayı, özellikle önemli bir ifade, sürdürülebilir kalkınmayı sağlar, çevre dostu teknoloji kullanımını teşvik eder. Geri dönüşümü sağlayarak doğal kaynak tüketimini azaltır, tarımsal faaliyetlerde üretimde ekolojik sistemlerin benimsenmesini sağlar, yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaşmasını sağlar. Çevre politikalarının özü dört temel ilkeden oluşmaktadır. Şimdi bu politikalardan bahsedecek olursak, bunlardan birincisi kirleten öder ilkesi. Kirleten öder ilkesi. Çevre sorunlarıyla ilgili önlemler ile çevre sorunlarının giderilmesi için maliyetin kirleten tarafından karşılanması. Bir diğeri baktığımız zaman ileriyi görme ilkesi. İleriyi görme ilkesi. Çevre sorunlarına neden olabilecek durumların önceden görülmesi. Üçüncüsü önleme ilkesi, somut bir tehlike karşısında kirliliğin önlenmesidir. Dördüncüsü işbirliği ilkesi, çevre sorunlarının küresel etkilerinden dolayı ülkeler arası işbirliği sağlanmalıdır. Bu dört, dört temel üzerinde şekillenmiştir. Ve ülkelerin çevre sorunlarına yaklaşımlarına çeşitli ülkelerle ışık tutalım. Ülkelerin ekonomik kalkınmışlık seviyesi, sürdürülebilir kalkınma anlayışı, çevresel değerleri, çevre bilinci ve çevre politikaları, çevre sorunlarına karşı yaklaşımlarını etkilemektedir. Yeni Zelanda'nın çevre politikasını öncelikle ele alalım. Yeni Zelanda'nın ekonomik faaliyetleri doğal kaynaklara bağlı olarak gelişmiştir. Bunun etkisiyle sürdürülebilir kalkınma ve doğal kaynakların doğru ve etkin kullanımı için gerekli önlemler alınmıştır. Özellikle burada Yeni Zelanda'nın gerekli önlemleri aldığını görüyoruz. Çevre sorunlarının önlenmesi için gerekli yasal düzenlemeler alınmıştır. Ülkenin çevre politikasının ana temasını temiz ve yeşil ülke olmaya yönelik hedefler belirlemiştir.
Yeni Zelanda küresel iklim değişimiyle mücadele ile ilgili iki bin elli yılı için sıfır karbon salınımı hedeflemektedir. Dolayısıyla baktığımız zaman Yeni Zelanda bu anlamda oldukça önleyici politikalar uygulamaktadır. Burada bir dikkat notuyla devam ediyoruz. Yeni Zelanda Çevre iki bin on stratejisiyle doğal yaşam ve biyoçeşitliliğin korunması, su ve hava kalitesinin yükselmesi, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı ve sürdürülebilir balıkçılığın yaygınlaştırılması hedeflenmiştir. Bir diğer ülke Costa Rica'nın çevre politikası. Costa Rica iki bin on bir yılında Birleşmiş Milletler tarafından sürdürülebilir çevre politikasında örnek ülke olarak gösterilmiştir. bin dokuz yüzlü yılların başlarında ülkenin büyük bir bölümünü kaplayan ormanlar insan faaliyetlerine karşı e, ya da insan faaliyetlerine daha doğrusu bağlı olarak tahrip edilmiştir. Costa Rica uzun yıllar ormansızlaşma, biyoçeşitliliğin azalması ve erozyon gibi çevre sorunlarına mücadele etmiştir. Sonraki yıllarda ülkede çıkarılan yasalar ve çevre bilinci eğitimiyle çevre politikaları oluşturulmuştur. Bunun beraberinde dünyada en fazla biyoçeşitliliğe sahip olan Costa Rica, koruma altında en fazla toprağa sahip ülkesidir. Ülke topraklarının yüzde yirmi sekizlik bölümü koruma altına alınmıştır. Bunlar genellikle ulusal park, biyolojik koruma alanı ve yabani hayat ulusal sığınakları şeklindedir. Bir diğeri Zimbabwe'nin çevre politikası. Ülkede çıkarılan yasalarla birlikte ulusal tedbirler alınmıştır. Özellikle biyoçeşitlilik kaybı, ormansızlaşma, çölleşme, toprak, su ve hava kirliliği önlem alınan bazı çevre sorunlarıdır. Sonraki yıllarda ulusal çevre politikasıyla doğal kaynakların korunması, milli parkların yaygınlaştırılması, arazi planlaması, hızlı nüfus artışının azaltılması ve koruma alanlarının artırılması gibi önlemler almışlardır. Bir diğer ülke İsveç'in çevre politikası. İsveç günümüzde çevre duyarlılığının en yüksek olduğu ülkelerden biridir. Sanayi devriminden sonra ülkede şehirleşmenin hızlanması ve sanayi fa-, e, alanlarının ya da fabrikaların artması çevre sorunlarına yol açsa da sonraki yıllarda alınan önlemlerde bu sorunların etkisi ortadan kaldırılmıştır. İsveç, bin dokuz yüz altmış dokuzda çıkarılan Çevre Koruma Kanunu'yla sanayi faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan su, hava ve toprak kirliliğini önlemek için düzenlemeler yapmıştır. Çevre dostu teknolojilere ağırlık verilmiş ve enerji tüketiminin yüzde ellisi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanmıştır. Yani temiz kaynaklardan. Ve ülke topraklarının yüzde yetmişi ormanlarla kaplıdır ve ormanların korunmasına önem verilmektedir. Bununla birlikte ülkede katı atıklar geri dönüşüm yoluyla enerji üretiminde kullanılmaktadır. Hatta enerji üretimi için İsveç çöp ithal etmektedir. Ülkede iklim değişimini önleme yönelik karbon salınım vergisi de alınmaktadır. Evet, İsveç'in çok yoğun önlemler aldığını görüyoruz.
İsveç Çevre Kurumu'nun yeni çevre hedefleri şunlar: temiz hava, sürdürülebilir sulak alanlar, sürdürülebilir ormancılık, tarım arazisi, ekolojik şehirler, kirleticilerin önlenmesi ve küresel iklim değişiminin önlenmesidir. Bir diğer ülke ise Güney Kore. Güney Kore'nin çevre politikasına baktığımız zaman sanayileşmiş ülke olan Güney Kore, e, Güney Kore kalkınma döneminde çevre sorunlarının önlenmesine yönelik çalışmalar yürütmüştür. Sonraki yıllarda çevreci bir toplum oluşturulmasına yönelik yeni çevre politikaları geliştirilmiştir. Çıkarılan çevre kanunu ile sera gazı salınımının azaltılmasını ve hava kirliliğinin kontrol alınmasını, e, özellikle kontrol altına alınmasını sağlamıştır. Bu anlamda da Güney Kore'nin çeşitli önlemler aldığını söyleyebiliriz. Bunun beraberinde dört nehir projesiyle Güney Kore'nin en kirli dört nehrinden çevre sorunları ortadan kaldırılmıştır. iki bin on altı yılında eko ürünleri satın alma teşviki yasası çıkarılarak geri dönüşümü ve ürünlerin yeniden kullanımını desteklemiştir. Çevre sorunlarını önlemede bireye düşen görevler. Öncelikle çevre sorunlarına karşı duyarlı olmalıdır. Su ve enerji tasarrufu sağlanmalıdır. Doğal kaynakların aşırı ve bilinçsiz tüketimden kaçınılmalıdır. Evsel ve bireysel atıklar geri dönüşüme kazandırılmalıdır. Çevre dostu teknolojik araç gereçlerinin kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Bireysel çevre bilinci geliştirilmelidir. Ülke yönetiminden çevreci politikalar talep etmeli ve çevreci kampanyalara destek vermelidir. Çevreci anlayışın sivil toplum kuruluşlarını yine özellikle desteklemelidir. Sivil toplum kuruluşlarının da desteklenmesi önem kazanan bir unsurdur. Bir diğeri çevre sorunları için yapılan çalışmalar. Çevreye olan ilgi dünya çapında artmaktadır. Günümüzde her türlü insan yerleşmelerindeki sağlık, eğitim, yeşil alan ve konut sorunları ile ilgilenen yaşanabilir, geniş anlamı veren çevre anlayışı hakim olmuştur. Günümüzde birçok devlet, sivil kurum ve kuruluşlar insan hayatını tehdit eden sorunları yasal düzenlemelerle kontrol altına almaktadır. Nüfusun hızla artması, doğal kaynakların hızla tükenmesine ve çevre sorunlarının da artmasına neden olmaktadır. Çevre sorunlarına bağlı olarak küresel sağlık sorunları ortaya çıkmaktadır. Ekolojik bozulma yoksulluğu arttırmaktadır. Bu yoksulluğun kaldırılabilmesi için sürdürülebilir kalkınma modellerinin uygulanması da zorunludur. Uluslararası çaptaki sözleşmeler çevre hukukunun gelişmesine büyük katkı, <clears throat> büyük, büyük katkılar sağlamaktadır yine. Özellikle bu uluslararası sözleşmeler küresel anlamda mücadeleyi kolaylaştırmaktadır. Bu, e, kolaylaştırmaktadır. Bu açıdan önemlidir. Bir diğeri Kyoto Protokolü. Kyoto Protokolü bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sanayileşmiş ülkeler için hedef belirleyen uluslararası bir anlaşmadır. Amacı sera gazı etkisini azaltmaktadır. Protokol e, baktığımız zaman Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Anlaşması'nın yasal bir bağlayıcısıdır. Kyoto Protokolü'ne göre atmosfere salınan sera gazı yüzde beşlere çekilecektir. Fosil yakıtların kullanımı azaltılacak. <clears throat> Alternatif enerji kaynakları ön plana çıkartılacaktır. Çevreci anlayışla ve çevreci planla enerji tasarrufunu öngörmektedir. Yine en önemli özelliklerinden birisi. Çevre örgütlerine baktığımız zaman bunların başında Greenpeace gelmektedir. Avrupa Çevre Ajansı, Birleşmiş Milletler Çevre Programı, Dünya Dostları, Uluslararası Doğa Koruma Birliği, Dünya Doğayı Koruma Vakfı, Doğal Hayatı Koruma Vakfı, Uluslararası Fauna ve Flora. Bunlar başlıca çevre örgütleridir. Şimdi konumuza bir örnek soruyla devam ediyoruz. Endüstri faaliyetlerinin artması, fosil yakıt kullanımının artması, egzoz gazı salınımının artması, termik santrallerin artması, şehirleşmenin hız kazanması, doğal kaynakların bilinçsiz kullanılması. Bu durumlar aşağıdakilerden hangisine yol açmaz? Özellikle bu durumlar biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Ekolojik dengenin bozulmasına neden olur. Çevre sorunlarıyla küresel ısınmaya da neden olmaktadır. E seçeneğinde ulusal park sayısının artması, ulusal parkların sayısının artmasına neden olmaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Doğal ve kültürel mirasın korunması. Doğal miras, estetik, kültürel unsurlarla zenginleşen doğal güzelliklerin ve biyolojik çeşitliliğin oluşturduğu değerlerdir. Örneğin Borneo Adası, Iguaçu Çağlayanı, Yellowstone Ulusal Parkı, Altamira Mağarası, Galapagos Adaları, Avustralya Mercan Adaları ve Amazon Ormanları. Bunlar özellikle doğal ve kültürel mirasın önemli unsurlarıdır. Doğal mirasın korunmasının çeşitli yolları var. Bunlardan birincisi, biyoçeşitlilik ve ekonomik dengenin öneminin anlatılması ve bununla ilgili eğitimlerin verilmesi, geri dönüşüme önem verilmesi ve ekosistemin işleyişinin bozulmaması, alternatif ve yenilenebilir enerji kaynaklarının fosil yakıtların yerini alması, ormanların ve su kaynaklarının korunması gibi örnekler verilebilir. Kültürel mirasa baktığımız zaman insanlığın tarihsel ve kültürel değerleridir. Örneğin Hindistan'daki Taj Mahal, Moğolistan'daki Orhun Yazıtları, Petra Antik Kenti Ürdün'de yer alır ve İzmir'deki Efes Antik Kenti gibi.
Ortak doğal ve kültürel mirasa yönelik tehditler. Ülkelerin koruma politikalarındaki yetersizlik, deprem, sel gibi afetler ve asit yağmurları, baraj yapımı ve madencilik faaliyetleri, yasa dışı avlanma ve tarihi eser kaçakçılığı, turist sayısındaki artış ve yoğun ziyaretçi sayısı, savaşlar ve iç karışıklıklar gibi. Bunlar başlıca tehditler olarak ifade edilebilir. Şimdi konumuza çıkmış bir soruyla devam ediyoruz. Dünya üzerinde birçok canlı türü doğal ortamlarına müdahale ve buna bağlı olarak nesillerin tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıyadır. Örneğin Amazon ormanları dünyadaki türlerin yarıdan fazlasını barındırmaktadır. Bu alanda yapılacak tahribat otuz yıl içerisinde türlerin yaklaşık yüzde onun yok olmasına neden olabilir. Ayrıca ticari değere sahip olmaları nedeniyle okyanuslardaki balina, Afrika kıtasındaki fil ve gergedan gibi canlılar sayı olarak çok azalmıştır. Canlı türü sayısının azalmasında bir diğer etken de artan talebi karşılamak için giderek yaygınlaşan tarım ve endüstri etkinliklerinin yarattığı kirliliktir. Bu parçada ekolojik dengenin bozulmasına ve buna bağlı olarak canlı türlerinin yok olmasına neden olan etkenlerin hangisinden söz edilmemiştir? A seçeneği aşırı avlanma. Özellikle burada aşırı avlanmadan bahsedildiğini ifade edebiliriz. Özellikle şurada ticari değere sahip olan balina, gergedan gibi unsurların e, avcılıkta, e, özellikle aşırı avcılıkta azalması. Hızlı nüfus artışı, yine hızlı nüfus artışından söz edildiğini söyleyebiliriz. Yaşam alanlarının daralması, yine bu alanlarda bahsettiği gibi canlı tür sayısının azalması ve buradaki durumlara bağlı olarak da yaşam alanlarının daraldığını söyleyebiliriz. Ekonomik etkinlikler, yine ekonomik etkinlikler üzerindeki etkilerinden de bahsedilmiştir. Ancak burada parça içerisinde orman yangınlarından bahsettiğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. iki bin on bir yılındaki çıkmış soruya baktığımız zaman teknolojik gelişmelerin ortaya çıkardığı çevre sorunlarından biri de hava kirliliğidir. Buna göre haritada numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde endüstrileşmeye bağlı olarak sanayi kirliliğinin daha fazla olduğu beklenir? Şimdi mesela bir numaralı alana baktığımız zaman burası Batı Avrupa, sanayileşmiş bir yer. Yani endüstrileşmeye bağlı olarak hava kirliliğinin fazla olduğu yerlerin başında gelir. iki numaralı bölgede sanayi yetersizdir. Yine üç numaralı bölgede ve Afrika'nın kuzeyinde sanayinin geliştiğini söyleyemeyiz. beş numaralı yerdeki sanayi faaliyetleri de bir numara kadar yoğun değil. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz iki bin on bir yılından yine. Günümüzde ekolojik dengeyi bozan önemli faktörlerden biri de doğal çevrenin insanlar tarafından bilinçsizce kullanılmasıdır. Bu durum özellikle az gelişmiş ülkelerde ya da bölgelerde büyük boyutlara ulaşmıştır. Taşıma kapasitesinin üzerindeki bu kullanım aşağıdaki alanların hangisinde daha belirgin olarak etkisini hissettirmektedir? A seçeneği Brezilya'da Amazon havzası. Özellikle Amazon ormanları yoğun şekilde tahrip edilmektedir ve taşıma kapasitesinin üzerinde bir kullanım yaşandığı için daha belirgin olarak Brezilya'daki Amazon havzasını verebiliriz. B seçeneği Kuzey Amerika'da Alaska bölgesi. Baktığımız zaman burası e, özellikle doğal koşulların da çok elverişli olduğu bir yer değil. Bu nedenle böyle bir durumdan söz etmek mümkün değildir. C seçeneği Büyük Sahra Çölü ve yakın çevresi. Burası kurak bir bölge olduğu için yine burada taşıma kapasitesinin, e, kapasitesinin üzerinde bir kullanım olduğunu söyleyemeyiz. Orta Asya'da Aral Gölü ve çevresi yine yoğun bir e, tahribat söz konusu. Ancak Brezilya'daki Amazon havzası kadar kendisini hissettirmemekte. Asya'nın kuzeyinde Sibirya bölgesi seyrek nüfuslu bir bölge ve taşıma kapasitesinin üzerinde bir kullanım olduğunu ifade edemeyiz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Konumuza son olarak etkinliklerle devam edip sonlandıracağız arkadaşlar. Birinci etkinlikte başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden doğru olan yanına D, yanlış olanın yanına Y harfi yazınız. Birincisi petrol, kömür, doğalgaz enerji üretiminde kullanılmıştır. Baktığımız zaman bu ifade doğru. İskandinav ülkeleri güneş enerjisinden enerjisinin kullanımına en elverişli ülkelerdir. İskandinav ülkeleri kutuplara yakın olduğu için güneşlenme süresi az. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Üçüncüsü termik santraller her yönüyle nükleer santrallere göre daha avantajlıdır. Baktığımız zaman bu ifade yanlış olur. Çünkü her yönüyle e, özellikle avantajlı olduğunu söyleyemeyiz. Nükleer santralin daha fazla enerji üretme kapasitesi var. Dünya nüfusunun hızla artması, sanayileşme ve şehirleşme doğal kaynakların hızla tüketilmesine yol açmıştır. Baktığımız zaman bu ifade doğru. Doğal kaynakların kullanımında ilkel ve geleneksel yöntemlerin kullanılması çevresel etkileri azaltır. Özellikle bu durumun yanlış olduğunu ifade edebiliriz. Göller ve bataklıkların kurutulup tarım arazisine çevrilmesi doğal kaynakların doğru kullanımına bir örnektir. Bataklıkları kurutmak yanlış bir yöntemdir ya da gölleri kurutmak. Dolayısıyla doğru bir örnek olamaz. D yedi numaralı seçenek. Aral Gölü'nün yüzey alanının küçülmesinde su kaynaklarının yanlış kullanımı etkilidir. Doğru. Özellikle e, sulamada kullanılması bunda etkili. Erozyon, sel ve taşkın gibi afetlerin görülmesinde orman, orman tahribatı etkilidir. Yine doğru bir bilgi. Dokuzuncusu sınırlı doğal kaynakların en verimli kullanan ülkelerin gelişmişlik düzeyi düşüktür. Baktığımız zaman bu ifade de yanlış bir ifade.
İkinci etkinlik, kısa cevaplı soruları haritadaki gösterilen koyu renkli yerlere göre yanıtlayınız. A seçeneği, sanayileşme, şehirleşme ve fosil yakıt tüketiminin fazla olması numaralandırılan yerlerden hangilerinde daha fazla çevre sorunlarına yol açmaktadır? Özellikle bir numaralı yer A B D'nin doğusu sanayileşmiş bir yer. Yine iki numaralı yer Batı Avrupa. Dolayısıyla bu durum daha çok bu bölgelerde görülür. bir ve iki diye eşleştirebiliriz. Tropikal ormanların tahribatı hangisinde birçok çevre sorunu beraberinde getirmiştir? dört numaralı yerde Amazon Havzası yer almaktadır. Ve dolayısıyla tropikal ormanlar olduğu için burayı örnek verebiliriz. Haritada numaralandırılan yerlerden hangilerinde doğal kaynak tüketimi daha verimlidir? Özellikle doğal kaynak tüketimi gelişmiş ülkelerde daha verimli olduğu için bir ve iki numaralı seçenekleri örnek verebiliriz. Evet, böylece arkadaşlar A Y T'deki tüm konuları tamamlayarak bütün videolarımızı çekmiş, derslerimizi bitirmiş durumdayız. Dolayısıyla sizlere sınavda başarılar diliyorum. İnşallah faydalı olması dileklerimle.